Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Hemen giriş yapıyoruz. 2 dakika bekleyin. Birazdan giriş yapar. Birazdan giriş yapar. Bekleyelim. Olmazsa zaten videoyu durdurup arkadaşlar bir 2 dakika bekleyin. Videoyu durdurup bir dakika giriyor sanki. Yani girdi girdi, boşverin. Arkadaşlar burada çok özür dilerim. Sizi bir dakikadır böyle bekletiyorum. Çok özür dilerim. Şimdi özümü nasıl karşılayacağım? Şimdi diyecektim kanala abone olun, like atın. Ama şimdi ben hem sizi böyle bekletiyorum hem de beğeni istiyorum. Vay anasını.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Mükemmel bir gol. Süper, beklenmedik anda patladı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Rakibi sahasına bekliyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Skor 2-0. Bu kez kafa.
Gol geldi. Yerden sert vuruş. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Acaba yerden bir kafa ve gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Direkt geçit vermiyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. 45 saniyeyi doldurduk. Fileleri havalandırdı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurdu. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Akıl dolu bir vuruş. Maçta son düzlüğe girildi. Topu sürerek ilerliyor. Kafa vuruşu geldi. Kafayla şut çıkardı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Gol, gol, top filelerde. Maçta son 10 saniye. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçta son 5 saniye. Bu kez kafayla gol geldi. Ve son düdük. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Topu sürüp gol arayacak. Şansını kafayla denedi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Bu gole şapka çıkar. Top direği yaladı. Havadan vurdu. Allah'ım gol! Direkten döndü. Alta doğru vurdu. Durum 3-1. Süper güçler hala var. Oyunu yanlış anlamış olur. Top havada dondu. Üstten gol peşinde. Vurdu ve gol! 45 saniyeyi geride bıraktık. Maçı neredeyse koparttı.
Top neredeyse tribünlere gitti. Yerden gol arıyor. İşte gol! İşte gol! Mükemmel bir gol! Ceza sahasına doğru güzel bir kafa vuruşu. Maçı ekstra zaman. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Hakem olay gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Top direkten döndü. Bir defa ve gol! Bunu da kurtardı. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. O kadar kolay değil dedi. Ve son 10 saniyeye girdik. Son saniyede gol olabilirdi. Gözler artık hakemde. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Hakem son düdüğü çaldı. Bol gollü bir maç oldu. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Ceza sahasına doğru çok hızlı bir gol. İlk tercihi süper güç oldu. Maç 1-1. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Direkleri dövüyor. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Gol, gol, top filelerde. Yerden yuvarladı. Bu gole şapka çıkar. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Top dağlara taşlara gitti. Uyarı geliyor. Hakem kartıyla müdahale etti. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Maçı yarıladı. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi kurtardı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Maçın son 30 saniyesi. Ayağının içiyle vurdu. Skor 4-3. Direkten döndü. Sürekli 90'ı görüyor. Mükemmel bir gol. Topun kontrolü tamamen onda. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Maç çok heyecanlı gidiyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Gözler artık hakemde. Kendi kalesine attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte son düdük. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.